Plan işlemeye başladı. Virüs artık Rutka'nın elinde. Bu da onun köşeye sıkıştığı anlamına geliyor. Canını kurtarmak için tek bir seçeneği var. Davut'a ulaşmak. Ve biz de tam olarak bunu istiyoruz. Rutka için çember her geçen saniye daralıyor. Ele geçen bu ilaç, bizi doğrudan Davut'a götürebilir. Ama yine de soru aynı. Neden sana güvenmek bu kadar zor? Çünkü sende lider kanı var. Sallansan bile yıkılmazsın. Kökün çok derin. Bu kadının Davut'la bir bağlantısı olduğu artık kesin. Plan netleşiyor. Kızı alacağız. Kadına ulaşırsak Davut'a da ulaşırız. Ama zaman daralıyor. Davut seni sahada istemiyor ve tetikçilerini peşine salmış durumda. İlk defa bu kadar yakın hissediyorum. Ne? Ölüme. Yine de durmayacak. Çünkü Davut'a ulaşmak zorunda. Teşkilat. Pazar akşamı T R T bir'de.